Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Bugün Rina Roleplay'de en son biliyorsunuz ev aldık. Evin içine eşya alacağız. Onun için bankada paramız var ama şu an 39 bin dolarımız var. Bu parayı para kazanıp evimize eşya almaya çalışacağız. Ne yapacağız? Tabii kumar oynayacağız. Kumardan kazanamazsak taksicilik vesaire işler yapacağız arkadaşlar. Evimize eşya toplayacağız. Evi evet ucuz aldım gibi hissediyorum ama bakalım yani içini ben sevdim evi açıkçası. İçine de bile güzel eşyalar alırsak şu an arabanın içinden geçtim arkadaşlar, kullanılmaz hale geldi. Ne yapacaktık arkadaşlar? Evet, para kasacaktık. Şimdi şöyle hemen yaklaştırayım arabamızı, şöyle şuraya kilitleyeyim. Bu arada arkadaşlar benim kullandığım modları soran arkadaşlarımız olmuş. Sol aşağıdaki minimap, sağ üstteki falan fişman derken bu modun upload edip linkini videonun altına bırakacağım. Eğer kuramazsanız da ben size kurulum videosunu da çeker atarım. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Hemen şuraya bir gelelim. Şuraya seri 2000. Seri 10.000 de girebilirdik aslında ama biraz bütçemiz az, çabuk şey yapabilirler bize. Seri 2000 abi. Seri 2000. Mobilya parası, kanepe parası. Hadi bakayım. Kanepe parası. Seri 2000. <clears throat> Hadi bakayım şöyle. Ne zaman bu oturuşu yapsak yeniliyoruz ama şöyle bakalım. Tam yazamadım da zaten. Evet başladık. Hadi bakayım. Aa, adam 2000 aldı gitti. Bu ne ya? Seri 2000. Adam 2000 aldı gitti ya, şaka gibi. Oğlum söyleseydin zaten ben sana verirdim özelden. 2000 alıp kaçmana gerek yok. İnsan büyük meblağ alıp kaçar. <clears throat> 10K atılır diyelim abi o zaman. Şöyle bir 60-70 bin yaparsak gidelim hemen evimize eşyaları dolduralım. Dolduralım ya derken o kadar da eşya alamayız. Gerçi bu 1000 göndermiş. Şöyle binlik. Adam ne yaptı lan? 2 dakikada içimizden geçti. Bu ne lan? O ne yaptı lan öyle? 2 dakikada 3000 4000 aldı gitti ya. Şuraya bir 10K atılır dedik. Bir 10K 10K vurursak şuradan arkadaşlar. Gene şu. Gene yazamadım. Allah Allah. K. Ben iyice unuttum ha. Kamera 3. Ben yazamıyorum. Vazgeçtim. Hadi bakayım bir 10K atılır. 28'e düşürdük ya. Parayı arttıracağımız 39 vardı değil mi? 39'umuz vardı. Evet. Olan parayı da kaybettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lan ne yaptım lan? Heh. Seri, evet, olan parayı da kaybettik. Seri bir K yazacağız o zaman. Seri bir K. Hadi bakayım. Seri bir K. O adam değil miydi? Evet o adam.
Ya bu adamda ne var ya böyle? Sen hızlıysan ben de hızlıyım lan. Hacı bu nasıl oynuyor ya böyle? Ciddi şaka gibi he. Adamdaki hıza bak ya arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya böyle? Yani tamam addon var da bu ne biçim bir addondur ya? Şaka gibi ya. Şuna bakın, gördünüz mü? Bu nasıl bir hızdır sizce arkadaşlar? Ben şu an şaşkınım açıkçası. Biraz şuradan para çekeceğiz. Ben buradan karlı ayrılmazsam beni biliyorsunuz arkadaşlar yani. Mobilya parasını çıkartacağız. 39'u yedik ya. Şuradan bir 100K'ya çekelim. <clears throat> Para çek. Heh. Abi bu nasıl bir hız? Yani biliyor musunuz arkadaş? Bu addon nasıl bir addon? Yani ne kullanıyorlar bu? Nasıl bir hızdır? Ben anlamadım. Ben 3 kere elimle bir şeye bastım. Enter'a bastım. Elim paramparça oldu. Adam nasıl nefes almadan basıyor bunu? Basılı mı tutuyor onu anlamadım yani. Cidden. <clears throat> Seri 10K. Hadi bakayım. Şu Sergey biraz tehlikeli. O ben sanki ona bir kaptırmıştım sanki bir ara. Yani doğru hatırlıyorsam bakayım gizli. Evet bir 10.000. 10.000'i varmış zaten. Lisa gel bakayım. Evet Lisa'dan da şöyle. Hadi bakayım. Evet. Gene vermeye başladık. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Abi sen ne kullanıyorsun ya? Şu an çıldırmak üzereyim. 487. Şuna bir yazacağım ya. Adamı gördüğünüz gibi yüzü kaptırdık ya. Şaka gibi ha. Şu an çıldırmak üzereyim arkadaşlar. Harbiden kafayı yiyeceğim ya. E sen nasıl kullanıyorsun ya? Adam yüzü aldı gitti ya. Orada biz gene hata yaptık arkadaşlar. Şuradan bir yüz çek bakalım. Ben buradan karlı çıkmazsam olmaz arkadaşlar. Hadi bakayım. 10.000 seri abi. Bizi biliyorsunuz yani. Oğlum bu ne biçim bir hızlı lan? Cidden şaka gibi ya. Şu an şoktayım adam. Bütün parayı alması 3 saniye falan sordu. Yani nasıl bir hız? Parmağına bir şey mi taktın lan? Ya ben ne diyorum, sen ne kadarlık gönderiyorsun ya? Ben 10K 10K diyorum ya.
Bir tane arkadaşımız yazdı. Battık kardeşim. Bir tane arkadaşımız yazdı, ona cevap verdim. <clears throat> Sergey. Ya Sergey ne istiyorsun Allah için ya? Ben 10K diyorum senden ya. Lan ne oldu, gene kanser hastası olduk. Ya illa bunu mu istiyordun yani Sergey? Ben 10K yazıyorum, sen illa bana orada şey gönderiyorsun ya. Seri 10K hadi bakayım. Kaç. Madan. Abi bu adama nasıl enter'a böyle iyi bastı ya? Ben çözemedim şu an arkadaşlar. Siz biliyor musunuz bunun yöntemini? Adam elim falan hızlı da eliyle elle alakası yok. 10 parmak 10 parmağıyla beraber mi bastı? Ne yaptı enter, anlayamadım şu an. Hadi seri 10K kaçmadan hadi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Allah Allah. <clears throat> Hadi ya, seri 10K yok mu? Seri 10K kaçmadan. Hadi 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 hadi. Bizim biraz kâra geçmemiz lazım. Mobilya alacağız da evi iflas ettirdik. Evi komple vereceğiz. Vallahi 10.000 verdik. 100, 139.000 zarardayız. Nerede baksanız bir 200 falan kazanmamız lazım bizim buradan. Tamamıyla <clears throat> karlı çıkmak için. Bakalım haydi başladık. Hadi lan. Lan yanlış yere basıyormuşum. Evet. Ben gene kaybetmeye başlayacağım arkadaşlar. Hadi lan. Hadi artık ya. Ya lanet olsun var ya, çıldıracağım şu an. Oyundan harbiden çıldırmak üzereyim ya arkadaşlar. Cidden çıldırmak üzereyim ya. 200 bin yedik ya. 200-300 bin falan yedik. Son paramız abi, hepsini çek. Ben şu an kafayı yedim. Abi seri 10K kaçmadan. <coughs> Şu an harbiden sinirlendim arkadaşlar. Şu an harbiden ciddi sinirlendim. Orada ben gene hata yaptım arkadaşlar. Seri 10K kaçmadan. Hadi bakayım. Bu sefer kar yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar ben. <clears throat> Yani ver. Ya hadi ver. Of of Allah'ım çıldıracağım ya. Hadi artık. Hadi ya.
Ya bu adamda ne var ya Allah'ım. Çıldırmak üzereyim şu an ya. Cidden çıldırmak üzereyim. Cidden çıldırmak üzereyim arkadaşlar. <clears throat> Hadi aslanım be. Bari şu zararı çıkartalım ya. Heh. Abi bu Scott nedir ya? Allah rızası için. Bu adam nedir ya böyle? Cidden ya bu adam ne böyle ya? Bizi perişan etti ya. Harbiden felaket bir şey çıktı bu adam ha. <clears throat> Şu an kumarda da çok az kişi var yani bu arada bir. Selam, şimdi rol kesme zamanı gelip paraları kaybettik burada. <clears throat> Toz alacak param kaldı oğlum, 300 bini verdik lan 2 dakikada. Şimdi dur, seninle uğraşamam ya. Seri 10 kaçma gel. Scott gelme, sen gelme. Sen gelme, sen gelme. Seri 10K. <clears throat> Gel. Chris gel. Şunun bir üstünü arayayım ben. Ara abi. Gelir mi bilmiyorum. Ben de şunun üstünü arayayım. Ya 200'ü bırak gel işte, 500'e 200 gel ya. Hadi ya. <clears throat> Ama kimse yok şu an ya. Çıldıracağım. Bizim ne kadarımız vardı? 800'e yakın para vardı değil mi? O Chris gönderdi. Ya bunda da verirsek artık ben kafayı yiyeceğim. Tamam. 100 bini cepledik. Hadi bakayım. Hadi bakayım. 100 bini cepledik arkadaşlar. Şuraya ben 500'ü basacağım. Tekrardan 100 bin üstünden devam edeceğim. Parayı yatır. Şuraya bir 500'ü yatır. Kar yapamadık ya. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Kafayı yiyeceğim. <clears throat> Seri 10K, seri 10K atıp duruyoruz bakalım. Bu Chris'ten acaba ne kadar para var ya? Şu an kaç kişi kalır? Orada var. Şu solda var. Sağda var. Bu Chris bizi yenebilir bu sefer. 200'e düşürdük diyelim.
Bak biz de böyle bir kralız işte, gördün mü? Oğlum siz nasıl kullanıyorsunuz bu şeyi ya? Çıldıracağım he. Hadi bakayım seri 10K. Ha amına koyayım ya. <clears throat> Abi atacak kimse yok şu an. Gerçekten atacak kimse yok. Gel. 10K gel. Seri 10K. Hadi bakayım. Şu Dustin ne biçim şeyle. Of. Of söze bak of. O ne biçim söz. O ne biçim söz. Hadi abi seri 10K. Seri 1K atton diyor. Seri 10K. Chris. Chris bizi yolabilir arkadaşlar. Evet Chris ne oldu aslanım ha? Lan ne oldu? Gel lan gel. Aman ne. Evet arkadaşlar gene battığımız paraları çıkarttık sanırsam diye düşünüyorum. 500 oraya koyduk. Parayı yatır. Şuraya bir 600 diyorum ya. 100K daha koy. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene orada herhalde 700 vardı. Şu an bir 700 şey 100 açığımız falan kaldı. Onu da artık normal böyle taksicilikte falandı fişmandı. Benim araç nerede bu arada? Benim arabayı ben göremiyorum arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Araç buldu infe. Ya gene ikinci ele mi gitti ya o? El salla kardeşim, videodasın. El salla, el salla. Evet kardeşim benim videodasın. Şu an acayip bir kumar döndü arkadaşlar. Biz gene mobil yapar abone olmayı inşallah kumarda da bak. Ya ben bu gülücü şöyle. Midel şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için gene teşekkür ederim. Mobilya parasını çıkartamadık. Bakalım bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. 200 abone olduk arkadaşlar. Güzel destekleriniz ve sizlerle beraber inşallah büyüyeceğiz. İnşallah güzel yerlerde olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Evet, son harekette baby yapıyor.